Evet gençler, her hafta ÖSYM formatında bir AYT denemesi paylaşıyorum. 10 deneme olacak bu kampımızda. 3. denememizin sosyal 1 ilk sorusu şöyle. Haritada numaralandırılan yerlerden hangisi bu alanlar arasında gösterilmez? Dünya üzerinde özellikle depremlerin ve volkanik etkinliklerin yaşanma sıklığı ve etkisi bazı alanlarda daha fazladır. Hemen şöyle deprem haritamızı açalım. Bakın, ateş çemberi olarak adlandırdığımız Büyük Okyanus kıyılarında deprem riski yüksek. Aynı zamanda buralarda volkanik faaliyetler de var. Bu durumda 1 ve 2 gitti bakın. 4 numaralı yer İzlanda, Atlas Okyanusu'nun ortasında deprem bölgesi, aynı zamanda volkanik alan. Bir de Avrupa'da İtalya aktif volkanların bulunduğu alan. Fakat 3 numaralı yer bakın fay hatlarına uzak. Onun için cevabımız C seçeneği olur. Bazı tarım bölgelerinde ürün deseni, çeşitliliği doğal koşullara uygun olmasına rağmen zamanla daralmakta, çiftçiler belirli ürünlere yoğunlaşmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumu en iyi şekilde örneklendirir? Ege bölgesinde son yıllarda lavanta ve badem gibi ihracat değeri yüksek ürünlerin tercih edilmesi, Karadeniz'de çay üretiminin yanında kivi üretiminin yaygınlaştırması için devlet desteği sağlanması, Marmara bölgesinde hem sanayi hem de tarım faaliyetlerinin birlikte yürütülmesi, Akdeniz bölgesinde turfanda sebze üretiminin yıl boyu devam etmesi, İç Anadolu bölgesinde tahıl üretiminin kuraklık nedeniyle düşmesi, getirisi daha fazla olan ürünlerin tercih edilmesi ile ilgili sorular vardı ya. Mesela Akdeniz ve Ege kıyıları şeker pancarı tarımına uygun olmasına rağmen şeker pancarından daha çok getiri elde edilen ürünlerin tercih edilmesi söz konusuydu. Hatırlayın. Benzer durum Ege bölgesinde son yıllarda lavanta ve badem üretimi artmış. Çünkü getirisi daha fazla. Onun için cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi sanayi devriminin günümüze uzanan çevresel etkilerinden biri olarak gösterilemez? Sanayi devrimi ile başlayan hızlı sanayileşme süreci yalnızca 18. ve 19. yüzyılları değil, günümüzü de etkileyen çok boyutlu sorunların temelini atmıştır. Fosil yakıt kullanımının artmasıyla birlikte küresel ısınmanın hız kazanması, petrol, kömür, doğalgaz gibi. Doğru. Endüstrileşmiş ülkelerde karbon salınımının artmasıyla iklim değişikliği süreçlerinin hızlanması, evet yine çevresel etki. Sanayileşmenin getirdiği teknolojik ilerlemelerle yenilenebilir enerji kaynaklarının keşfedilmesi çevreye verilen zararı azaltır. Sanayi atıklarının su kaynaklarını kirletmesiyle içme suyu krizlerinin ortaya çıkması, evet önemli çevresel etkilerden.
Hava kirliliği ve asit yağmurlarının orman ekosistemlerine zarar vermesi yine sanayileşmenin çevresel etkilerine örnekler. Cevabımız C seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi çevre sorunlarıyla mücadele konusunda etkin rol oynayan küresel bir örgüttür? Sanayi devrimiyle başlayan hızlı sanayileşme süreci günümüzde iklim değişikliği, çevre kirliliği ve doğal kaynakların tükenmesi gibi küresel çevre sorunlarına yol açmıştır. Bu sorunlara karşı uluslararası düzeyde çeşitli örgütler kurulmuş ve çözüm arayışlarına gidilmiştir. Bu tabii ki Greenpeace arkadaşlar. Greenpeace şiddet içermeyen çalışmalar yapan gönüllü bir kuruluş. Çevre hassasiyeti oluşması için kurulmuş gönüllü bir kuruluş. IMF ekonomik bir örgüt, OPEC petrol ihraç eden ülkeler yine ekonomik, NATO askeri bir örgüt, İİT İslam İşbirliği Teşkilatı, bu da yine siyasi bir örgüt. Birleşmiş Milletler gibi, yani Müslüman devletlerin oluşturduğu birlik. Cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi doğrudan fosil yakıtlar arasında yer almaz? Dünya enerji kaynakları ekonomik gelişme, sanayileşme ve yaşam standartları için büyük önem taşımaktadır. Ayrıca enerji üretimi çevresel etkilerle birlikte kaynakların tükenmesine yol açabilmektedir. Kömür, doğalgaz, petrol, nükleer enerji, lignit. Bunlardan hangisi fosil yakıt değildir? Yani canlıların fosilleşmesiyle oluşmamıştır. Kömür bitkilerin fosilleşmesiyle oluşmuştur. Petrol deniz canlılarının fosilleşmesiyle oluşmuştur. Doğalgaz petrolün gaz halidir. Fakat nükleer enerjinin enerji kaynağı olan toryum ve uranyum, onlar birer madendir. Yani fosil yakıt değildir. Cevabımız da D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün faydalarından biri değildir? Geri dönüşüm, atıkların yeniden işlenerek ham maddeye dönüştürülmesi ve böylece doğal kaynakların korunmasına yardımcı olan bir süreçtir. Doğal kaynakların daha verimli kullanılması, enerji tasarrufu sağlanması, atıkların çevreye zarar vermesinin önlenmesi, karbon salınımının artırılması, atık miktarının azaltılması. Karbon salınımının artırılması olumlu bir durum değil. Yani karbon üreten işte petroldür, doğalgazdır, bunların çok kullanılmasından kaynaklı atmosferde karbon oranının artması anlamına gelir. Karbon salınımının bilakis azaltılması gerekiyor. Onun için cevabımız D seçeneği olur. Evet, Sosyal 2 soru 1. Bu alanların tür bakımından zengin olmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Tropikal yağmur ormanları bitki ve hayvan türleri bakımından dünyanın en zengin alanlarıdır. Neden? Çünkü yıl boyunca sıcak ve nemli bir iklim var.
Bitkiler yıl boyunca fotosentez yapabilir. Farklı canlı türlerinin barınabileceği mikro habitatlara sahip. Besin döngüsü hızlı burada. Fakat bölgedeki laterit toprakları mineral bakımından zengin değil, aşırı yıkamadan dolayı toprak verimsizleşmiş. Onun için cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi insan faaliyetlerinin doğal sistem üzerindeki olumsuz etkilerinden biridir? İnsan faaliyetleri doğal sistemler üzerinde önemli etkiler oluşturabilir. Ormanların tarım alanına dönüştürülmesi, fosil yakıt kullanımı sonucu sera gazı salınımının artması, sanayi atıklarının su kaynaklarına karışması, doğal dengeyi gözeterek yapılan ekoturizm faaliyetleri, aşırı ve bilinçsiz yeraltı suyu kullanımıyla su seviyesinin düşürülmesi, bunlardan doğayı gözeterek yapılan ekoturizm faaliyetleri insanların doğaya daha az zarar vermesine yol açar. Diğerleri doğaya çok zarar verir. Cevabımız da D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi bir şehrin etki alanı kapsamında değerlendirilemez? Şehirlerin etki alanları ekonomik, sosyal ve kültürel faaliyetlerin çevresine olan etkisiyle belirlenir. Yani gelişmiş ülkelerin büyük şehirlerinin etki alanları daha geniştir. Çünkü o şehirler fonksiyonel açıdan çeşitlilik gösterirler. Dolayısıyla buradaki bir olay dünyayı etkileyebilir. Şehrin çevresindeki kırsal alana sağlık ve eğitim hizmeti sunması şehrin etki alanını genişletir. Şehirdeki sanayi tesislerinin çevre yerleşimlerde istihdam sağlaması şehrin etki alanını genişletir. Şehrin kültürel etkinliklerinin çevre illerde de ilgi görmesi, evet, etki alanını genişletir. Şehir merkezinden uzak doğal koşullarla şekillenmiş bir gölün oluşumu ile şehirlerin etki alanı arasında hiçbir ilişki yok. Şehrin ticaret faaliyetlerinin bölge genelinde etkili olması da tabii ki şehrin etki alanını genişletir. Cevabımız da D seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun ortaya çıkabileceği etkilerden biri değildir? Türkiye'nin mevcut nüfus artış hızına bakıldığında 2070 yılına kadar nüfus artışı yaşanacağını, ancak bu tarihten sonra nüfusun azalmaya başlayacağını ve yaşlı nüfus oranının artacağı öngörülmektedir. Yani şu anki nüfus artış hızına baktığımızda 2070'ten sonra artık nüfusumuz azalmakla birlikte yaşlı nüfusumuz artacak. Bu öngörülüyor. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun ortaya çıkarabileceği etkilerden biri değildir? Yani nüfusumuzun yaşlanması ve nüfusumuzun azalmasının ortaya çıkarabileceği etkilerden biri değildir. Tabii ki iş gücü arzında azalma yaşanır. Çünkü genç nüfus oranı azalmış. Genç nüfusa yönelik eğitim yatırımların hızla artması, genç nüfus oranı azaldıysa buna yani böyle bir durum olmaz.
Emeklilik sistemleri üzerinde yük artar. Sağlık ve bakım hizmetlerine olan talep artar. Nüfus politikalarının gözden geçirilmesi gereği ortaya çıkar. Cevabımız da B seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi bu projenin kültürel hedefleri arasında gösterilebilir? Güneydoğu Anadolu GAP, bölgenin ekonomik yönden gelişmesinin yanı sıra sosyal ve kültürel yönden de gelişmesini hedefleyen bir projedir. Bölgesel kalkınma projelerinin oluşturulmasının temel hedefi o bölgeden başka bölgelere olan göçü önlemek ve bölgede istihdam yani iş imkanları oluşturmak. Elbette ana hedef bu olmakla birlikte kültür, eğitim, farklı alanlarda da hedefler var. Tarımsal üretimin artırılması ve sulama sistemlerinin geliştirilmesi ekonomik bir hedef. Bölgedeki eğitim seviyesinin artırılması ve okur-yazar oranının yükseltilmesi kültürel bir hedef. Cevap da bu. Sanayi yatırımlarının artırılması ve istihdamın güçlendirilmesi ekonomik. Bölgede enerji üretiminin artırılması ve enerji altyapısının güçlendirilmesi ekonomik bir hedef. Bölgeye özgü tarımsal ürünlerin yetiştirilmesi ve satışının desteklenmesi de yine ekonomik. Cevabımız da B seçeneği olur. Aşağıdaki yerlerden hangisi Türkiye'nin UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bir alanı değildir? UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, dünya kültürel mirasını korumak ve kültürel çeşitliliği desteklemek amacıyla birçok projeyi yürütmektedir. Türkiye, UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde birçok kültürel ve doğal mirasa sahip olan bir ülkedir. Selimiye Camii nerede? Edirne'de UNESCO listesinde, Kapadokya Nevşehir UNESCO listesinde, Efes Antik Kenti İzmir UNESCO listesinde, Pamukkale Travertenleri Denizli UNESCO listesinde, Balıklı Göl Şanlıurfa'da fakat UNESCO listesinde değil, Urfa'da UNESCO listesinde olan tabii ki Göbekli Tepe. Onun için Türkiye'de UNESCO korumasında olan alanlar haritasına mutlaka bakmanız gerekir diyorum. Buna göre Finlandiya, İsviçre, Pakistan ülkelerinden hangileri buna örnek verilebilir? Gelişmiş ülkeler doğal engelleri aşarak ulaşım sistemlerini ileri seviye taşımaktadır. Yani biz gelişmiş ülke arayacağız. Finlandiya gelişmiş bir ülke, İsviçre gelişmiş bir ülke fakat Pakistan gelişmiş bir ülke değil. Cevabımız 1 ve 2 olur. İşte Finlandiya, işte İsviçre, işte Pakistan. Cevabımız zaten D seçeneği olmuştu. Aşağıdakilerden hangisi bu sonuçlardan biri değildir? Uluslararası turizm ifadesi bir kişinin yaşadığı ülkenin dışına genellikle eğlence, iş, sağlık, kültürel deneyim veya eğitim gibi nedenlerle seyahat etmesini ifade eder. Bu kavram dünya ekonomisinde büyük yer kaplar ve birçok ülkenin gelir kaynaklarından biridir.
Turizmin önemli sonuçları vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu sonuçlardan biri değildir? Ulusal kimliğin zayıflanması diye bir sonuç olmaz. Ülkeler arası ekonomik işbirliği güçlenir. Evet, turizmin bir sonucu. Yerel halkın farklı yaşam tarzlarını tanıması sağlanır. Doğal ve kültürel mirasın korunmasına katkı sağlanmış olur. Kültürel etkileşim artar. Cevabımız da A seçeneği olur. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri ekonomik, sosyal, demografik ve teknolojik göstergelere göre sınıflandırılır. Kişi başına düşen milli gelir elbette ülkenin gelişmişliğinin tespitinde en önemli ölçütlerden biri. Okur yazar oranı hakeza, nüfus artış hızı yüksekse geri kalmış, düşükse gelişmiş diyoruz. Teknoloji kullanımı gelişmişlik seviyesini belirler. Fakat iklim tipine bakarak siz bir ülkenin gelişip gelişmediği hakkında yorum yapamazsınız. Cevabınız C seçeneği olur. Bu yerlerin hangisinde hava kirliliği daha fazladır? Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bir neresi? ABD'nin doğusu, yani sanayi bölgesi olur. Yani hava kirliliği olur. 2 numaralı yer hani sanayi bölgesi değil. 3 numara sanayi bölgesi değil. Bakın çöl zaten burası. 4 çöl yine sanayi bölgesi değil. 5 Papua Yeni Gine, yani gelişmiş bir ülke değil. Dolayısıyla cevabımız 1, yani A seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisi doğal ve kültürel mirası korumak için yapılabilecek çalışmalardan biri değildir? Doğal ve kültürel mirasların korunması, geçmişten günümüze kalan değerlerin gelecek nesillere aktarılması açısından son derece önemlidir. Bu koruma çalışmaları hem insanlık tarihi hem de çevresel sürdürülebilirlik açısından büyük bir rol oynar. Tarihi yapıların restore edilerek aslına uygun şekilde korunması, evet, doğal mirasın korunması açısından yapılabilecek bir çalışma. Doğal sit alanlarının koruma altına alınması, yerel halkın bilinçlendirilmesi, kültürel ve doğal değerlerin tanıtılarak sürdürülebilir turizme kazandırılması, evet. Doğal miras alanlarının sanayi bölgelerine dönüştürülmesi işte doğal ve kültürel mirasa zarar verir. Cevabımız da E seçeneği olur. Böylece 3. AYT denememizi tamamladık. 10 denemeye ulaşacağız. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Aynı zamanda PDF'ini de bırakacağım gençler. PDF'in çıktısını da alabilirsiniz. 4. denemede görüşmek üzere.